Evet arkadaşlar, Bakırköy'deyiz. C H P'nin kalesinde bakalım kim kazanıyor. Hemen geçiyoruz. Soralım abi. Abi soralım mı? Bir anket yapıyoruz.
Buyur abi.
Abi ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkürler abi. Abla soralım mı? İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Siz?
Ben oy kullanmıyorum.
Teşekkürler. Sağ olun abla. Hemen soruyoruz. Abla ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkürler abla. Bir anket yapıyoruz. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kesinlikle Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Aynen, kesinlikle o.
Çok teşekkürler. Sağ olun. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi Kılıçdaroğlu bence.
Teşekkürler. Sağ olun. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Anket yapıyoruz. Abla soralım mı? İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Sağ olun. Soralım, bir anket yapıyoruz. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abi? İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bence Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Çok teşekkürler abi. Anket yapıyoruz.
Şey değil.
Abi bir anket yapıyoruz. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkürler. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diyoruz?
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Kılıçdaroğlu tabii.
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkürler. Sağ olun efendim.
Çalınan oylardan haberiniz var değil mi?
Bilmiyorum haber.
Farklı girildi. Açıklandı.
Şimdi mi
paylaşımlar yapılıyor. Evet. Aynen öyle. Islak imzalı tutanaklarla girilen oylar sandıkları sorguladığınızda uyumuyor. Arada uçurum fark var. Oyun ama biz bu oyuna gelmeyeceğiz bu sefer.
Her Sandıktan on tane kesik atsalar bir milyon oy yapıyor yani bu.
Bu sefer tamamen sahip çıkmamız lazım. Yoksa yine çalarlar.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Unutmayalım, çalarlar. Her zaman
Bundan haberim yoktu kanka. Abla ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Sağ olun. Soralım abla. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diyoruz?
Erdoğan.
Teşekkürler. Sağ olun. İkinci turda Erdoğan mı diyoruz Kılıçdaroğlu mu diyoruz?
Erdoğan diyoruz.
İkinci tur Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Diyorum biz oy vermedik ki daha.
Teşekkürler. Soralım efendim. İkinci turda Erdoğan mı diyoruz Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Sağ olun. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Sağ olun. İkinci turda Erdoğan mı diyoruz Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkürler. Sağ olun. İkinci seçim, e, ikinci tur seçimde kimi destekliyorsunuz abi?
Ya destekleyecek yani şöyle söyleyeyim. Hani fikrimi soruyorsun, kızmaca darılmaca yok.
Abi.
Yine Tayyip Erdoğan.
Tamam abi, çok teşekkür Abi ikinci turda Erdoğan mı diyoruz Kılıçdaroğlu mu?
Eyvallah.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Merhaba abi. İkinci turda Erdoğan mı diyoruz Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu dayı.
Kılıçdaroğlu reis.
Teşekkürler. Sağ olun.
Abi ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Soralım mı abla, ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Erdoğan.
Teşekkürler. Erdoğan mı diyoruz Kılıçdaroğlu mu?
Dakika. Efendim?
İkinci turda Erdoğan mı diyoruz Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Teşekkürler, sağ olun. Soralım mı ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diyoruz?
Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, sormaya devam ediyoruz. İkinci turda Erdoğan mı diyoruz Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Siz abla?
Kılıçdaroğlu tabii.
Çok teşekkürler, sağ olun. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkürler abi. Abla ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
No speak, uh, no speak English, no speak uh...
Okay. Siz abla? İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Arabic.
Teşekkürler. İkinci tur Erdoğan mı?
Algerian.
Erdoğan.
Fransa.
Ha, okay. Thank you. <laughs> İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkürler. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bizim kanalımız. Bizim kanalımız. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Herhalde, herhalde.
Çok teşekkürler. Sağ olun. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz abi.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkürler abi. Abi soralım, ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkinci turda tabii ki de Kılıçdaroğlu. Yeter artık gitsin bu adam. Vallahi bıktık ya. Gerçekten bıktık ama. Gitsin kardeşim, ben ben Erdoğan.
Teşekkürler abi.
Gidiyorum.
Abi size de soralım. İkinci ikinci tur Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Aynı fikirdeyim.
Aynı fikir. İkinci tur Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu abi. Kılıçdaroğlu abi. Erdoğan abi.
Teşekkürler.
Erdoğan tabii ki de.
Teşekkürler abi. Abla soralım mı? İkinci tur Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Abla ikinci tur Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Size teşekkürler.
Erdoğan.
Erdoğan. Siz abla?
Ben de Erdoğan.
Çok teşekkürler, sağ olun. Anket yapıyoruz. Abi ikinci tur Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler.
Erdoğan.
Erdoğan. Çok teşekkürler, sağ olun. Abi bir anket yapıyoruz. İkinci tur Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan alır kanka.
Erdoğan. Teşekkürler. Abi ikinci tur Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan.
Teşekkürler. Merhaba amca. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu alabilir. Çünkü vatandaş biraz kendine geldi, düşünür oldu. Ve aynı zamanda da Türk toplumu iyi kötüyü şu anda ayırt edemedi. Niye ayırt edemedi? Hep var olanların yanında oldu millet. Ne olduğunu bilmiyor. Sistem meselesi bu. Şu anda tek adam rejimi Türkiye'ye iyilik getirmedi. Bizim gibi ülkelere de iyilik getirmez. Demokratik kurallar içerisinde sosyal yönden gelişmiş toplumlarda demokrasi önde gider. İnsan hakları önde gider. Biz daha insan haklarını elde etmiş değil, hukukun, hukukun üstünlüğünü, Eğitimin yararlı olduğunu daha göremedik. Şu anda okullarımız İmam Hatip'e çevrildi.
An- anket yapıyoruz abi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. İyi günler diliyorum.
Tamam abi, çok teşekkürler. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Neden oylara sahip çıkmıyorlar?
Bilmiyorum abi, haberim yok benim.
Hayır, onu mesela söylemiyor musunuz?
Benim ondan şu an haberim yok abi.
Yani saat on bir, on bir on iki civarlarında. Yok efendim yüzde kırk sekiz, kırk dört Tayyip'u, kırk sekiz Kılıçdaroğlu. Bir anda nasıl oldu sonuç öyle oldu? kırk dokuz, kırk dokuz nokta iki, yetmiş iki nasıl getirip sabitlediler? Ne, e, hayır niye e, C H P çıkıp açıklama yapmıyor?
Bilmiyorum abi.
Yani verilen bir oya sahip çıkamıyorlarsa niye seçime geliyorlar, ben onu anlamadım. Ne, bir, halka herhangi bir açıklama yaptılar mı? Açıklamayı duydunuz mu? Niye böyle oldu? Yani nedir o aradaki o şey nedir? O bir anda dört beş dört beş puanlık fark nereden geldi? Islak imzalarla diyorlardı işte efendim kırk dörtte kırk dokuz, kırk dörtte kırk dokuz Kılıçdaroğlu önde. O İmamoğlu çıktı. Kazandı, kazanıyoruz, kazandı, kazanıyoruz, kazandı, kazanıyoruz. Biz öndeyiz. Sonra da ne oldu? Yani kalktılar kırk dokuz, Tayyip kırk dokuz nokta elli iki galiba. kırk nokta, kırk dokuz nokta elli iki, kırk dört nokta seksen dokuz böyle bir şey. seksen sekiz her neyse. Bunu neden kabul ettiler?
Bilmiyorum abi.
Ha, bilmiyorum yani bu sorun yani mikrofonu bize uzatıyorsun, biz de bunu merak ediyoruz. Veri veri girişi veri girişi yaşa, yavaşlandığı zaman neden üç beş kişi gidip bu Yüksek Seçim Kurulu Başkanı ve orada ilgili kişilerin gözünün üstüne yumrukları indirmiyorlar? Demek ki bu ile kavga istiyorlar. Bu başkanı nasıl olacak yani bu?
Mesela Van'da az önce bir şey izledim abi. Van'da iki yüz, e, bir sandıkta iki yüz otuz üç tane Yeşil Sol Parti'ye çıkmış ama Y S K tarafından e, şey gir- girmiş.
Hayır, hayır tamam da yani burada sahip falan yok mu?
M H P
Y S K neden kendi keyfine kalmış? Kanun yok mu? Yani eğer kanun yoksa herkes kendi keyfine göre seçim niye?
bilmiyorum.
Başka şekilde birbirimize davranalım. Yani böyle iş mi olur? Madem demokrasi, madem insan hakları, madem hukukun üstünlüğü, herkesin yani seçime de yani riayet göstermesi lazım.
Biz anket yapıyoruz abi. Çok teşekkürler.
Ama bunu bunu ilgili kişilere sizin bildirmeniz lazım.
Tamam abi. Yayınlayacağım bunu.